Ekonomi ve Barış Enstitüsü tarafından hazırlanan iki bin yirmi beş Küresel Barış Endeksi yayımlandı. Rapor, dünya genelinde barış seviyesinin düşmeye devam ettiğini ortaya koydu. yüz altmış üçüncü ülkenin yer aldığı listede A B D'de yüz yirmi sekizinci, Türkiye ise yüz kırk altıncı sırada yer aldı. Her iki ülkede bir önceki yıla kıyasla barış skorlarında gerileme yaşadı. A B D'nin düşüşünde iç güvenlik sorunları, silahlı şiddet olaylarındaki artış ve siyasi kutuplaşma etkili oldu. Raporda A B D'nin Mozambik, Kenya ve Güney Afrika gibi ülkelerin gerisinde kalması dikkat çekti. Türkiye ise yüz kırk altıncı sırada yer alarak dünyanın en az barışçıl ülkeleri arasında konumlandı. Güvenlik sorunları, komşu ülkelerle süregelen gerilimler ve iç politik belirsizlikler Türkiye'nin düşük sıralamasında etkili oldu. Türkiye, yalnızca Suriye, Afganistan, Yemen gibi çatışma bölgelerinin önünde yer alabildi. Raporda en barışçıl ülkeler ise İzlanda, İrlanda, Yeni Zelanda, Avusturya ve İsviçre olarak sıralandı. Bu ülkeler güçlü kurumları, düşük suç oranları ve toplumsal huzur ortamlarıyla dikkat çekti. Aynı zamanda turizmde de en çok tercih edilen destinasyonlar arasında yer alıyorlar. I E P kurucusu Steve Killelea, dünya büyük parçalanma sürecine girmiş durumda. Sosyal uyum azalıyor, ülkeler silahlanıyor ve geleneksel ittifaklar çözülüyor diyerek küresel barış ortamının zayıfladığına dikkat çekti.